Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Zilhicce ayının onuncu gününde Kurban Bayramı kutluyoruz. Kurban Bayramı İslam ümmetinin ikinci bayramıdır. Kurban Bayramı'nda her Müslüman iyilik yapmakla meşguldür. İyilik yapmak, kurban kesip fakir fukara et dağıtmakla birlikte etrafındaki insanlara iyi davranmak, bayramı tebrik etmek ve özellikle anne babalarına saygı göstermek suretiyle herkes iyilik yapmakla meşguldür. Anne babası hayatta ise herkesten önce onlara gidip elini öpmek suretiyle saygılarımızı göstermemiz gerekiyor. Anne babamız bu dünyadan irtihal ettilerse onlar için dua edelim, onlar için Kur'an-ı Kerim okuyalım, onları hayırla yad edelim ve bu şekilde onlara karşı vazifemizi yapmış oluyoruz. Kurban Bayramı'nda imkanı olan her Müslüman kurban kesiyor. Kurban kesmek Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ihlası, Hazreti İsmail'in fedakarlığı ve özellikle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti yerine getirmek demektir. Bu bağlamda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, imkanı olup da kurban kesmeyen Müslüman mescidimize yaklaşmasın. Bu sebepten dolayı herkes Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak bu ibadeti yerine getirmeye çalışıyor. Kurban kesmek suretiyle herkes Müslüman olduğunu ispatlamaya çalışıyor. Çünkü Gayrimüslimler kendi bayramlarında bir takım ayinleri yapıyorlar, bir takım ibadetleri yapıyorlar ve bu şekilde kendi dinlerine mensup olduklarını ispatlıyorlar. Biz Müslüman olarak Kurban Bayramı'nda kurban kesiyoruz. Ve kesilen kurbanların etleri yalnız kendimize değil, etrafımızdaki fakir fukaraya, ailemize, akrabalarımıza dağıtmak suretiyle herkese yakın olmak istiyoruz. Ve her şeyden önce bu iyilik yapmakla Allah'a yakın olmak istiyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak Allah'a ne etler ne kanlar ulaşır. Allah'a ancak takva ulaşır diye buyurmaktadır. Bu sebepten dolayı Kurban Bayramı'nda bütün Müslümanlar ibadet etmekle, herkese iyi davranmakla ve çok önemli, herkese kendi kendine hesap vermek suretiyle çok güzel bayram geçirmesi gerekiyor. İnanıyoruz ki bu bayram geçmiş bayramlardan daha güzel olacak. Çünkü bütün dünya bir taraftan koronavirüsten korunurken diğer taraftan da kendi öz örf ve adetlerine, dinlerine, kimliklerine dönmeye çalışıyor. Biz de dinimize yakın olalım. Örf ve adetlerimizi yerine getirmeye çalışalım. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz ibadetlerinizi kabul etsin. Nice nice bayramlara nasip eylesin. Bayramınız mübarek olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.